Merhaba, Ayhan Çocuk'tan Hakan ben. Bugün sizlere Beyb Home sekiz yüz doksan salıncağımızın kurulumunu anlatacağım. Ürünümüz bu şekilde kolili bir şekilde size gelmektedir. Kolinin içeriği bir adet tente aparatı, tente, kumaşı, mama tablası, oturma ünitesi, iki tane yan ayakları, dört tane de bacağı, iki tane de borusu mevcuttur. Paket içeriği bu şekildedir. Ürün kurulumu bu şekilde. Bir adet düz boruyu siyah olan plastiğin içine geçirerek aynı şekilde karşı tarafa uyguluyoruz. Böylelikle bir ayağı kurmuş oluyoruz. Daha sonra aynı şekilde iki boruyu, başlarında plastik olan düz boruyu yine aynı şekilde geçirerek böylelikle ayak kısmını kurmuş oluyoruz. Daha sonra yan aparatlarını şu şekilde tutarak ayak bölümünü açmış oluyoruz. Şurada bulunan sekmana basarak burayı borunun içine geçiriyoruz. Buraya biraz baskı, üstten baskı uygulayarak iç pimle basıp çevirerek pimin dışarı atmasını sağlıyoruz. Daha sonra aynı işlemi karşı tarafa uyguluyoruz. Şu şekilde. Gene ayak kısmını iki elinizle tutarak şöyle açıyoruz. Hafif üstten baskı uygulayarak yanda bulunan pime basıp ayağını takmış oluyoruz. Aynı işlemi bu sefer karşı tarafa yapıyoruz, arka tarafına. Şu şekilde. Üstten baskı uygulayıp pimine basıp demir aksam olduğu için biraz girmesi baskı gerektiren bir şey. Böylelikle ana kasamızı kurmuş oluyoruz. Daha sonra kumaşın içinde çıkan vidalar, vidalarla oturak kısmını vidalarında yanlarda bulunan deliklerden geçirerek ardından içinde çıkan plastikleri vidanın ucuna geçiriyoruz. Aynı işlemi karşı tarafa da uyguluyoruz. Plastikleri vidaların kafasına geçirip Ardından iskeletimizin kasasına takıyoruz. Yanlardan bulunan demir plastiklerin içine geçirerek şu şekilde geçirdiğimiz zaman içinde çıkan kelebek vidasıyla takıyoruz. Daha sonra aynı işlemi karşı tarafa da uyguluyoruz. Dört tarafı taktıktan sonra kelebekli olan vidayı dört taraftan da da iyicene sıkıldığına emin oluyoruz. Daha sonra içinde çıkan kumaşı sırt bölgesinde şuradaki kumaşı tutup sırt tarafından yanlardan gelen demirin üstüne geçirerek kumaşı kasaya takmış takıyoruz. Daha sonra alt tarafında gelen jırtlı kısmını alttaki demire alttan üstüne geçirerek alttan yapıştırıyoruz. Daha sonra geriye doğru bir kademe yatırıp yandaki kumaşını şuradaki plastiğin içinden üstünden geçirerek çıkartıyoruz. Böylelikle kumaşı takmış bulunmaktayız. Daha sonra mama tablasını şuralardan butonlara basarak mama tablasını ileri doğru ittiğinizde tık diye yerine oturacaktır. Ardından tente demirini üstteki plastiklere geçirerek daha sonra da tentenin kendisini bu şekilde üste geçirip ürünü kurmuş oluyoruz. Böylelikle de size Beyb Home sekiz yüz doksan salıncağının kurulumunu anlattık. Ayhan Çocuk olarak keyifli alışverişler diler.